Bir parkur yapıyorduk ya. Onun gibi zor bir oyun oynuyoruz bugün.
Ay ben
Hadi başlıyoruz. Bayağı zor gidiyoruz. Böyle duruyoruz. Şeylerden kaçmaya çalışıyoruz.
belalı, uğursuz, hayırsız sevgilin bizde bebeği şahit
Görüyorsunuz. Yani bu oyunu az oynayan kişiler var.
İzlenmiyor.
Yani bulamayabilirsiniz. Play Store'de yok. Oyun normalde paralı. Ben de aldım tabi. Neden olmasın?
Gel gel gel. Gel Hüseyin gel.
Çok zor diyenler var. Az zor diyenler de var.
Neyse ki yedek anahtarı almışım bulamam.
Ben bilmiyorum.
Ay evet,
Hup.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz duymuşsunuz yani bu kardeşin başına belalar. Ondan kurtulamıyor. Ben de bizim mahallenin en belalı tipini getirdim. Yedi bela Hüseyin. Girişini tekrar ederim.
Uy. Fena oynuyorum. Fena.
Yarım
Yiğit rekor yaptım başka harita.
kötü Su koydurdun şeker vermem abi.
Bu ne oğlum? Onun a a a a Yiğit dört bin.
Mustafa. Kucakta gireceğin için teşekkür ederim efendim. Efendim kötülerin korkulu rüyası, it kopuğun derdi tasası, dayakta susamışların çözüm ortağı, namı diğer Yedi Bela Hüseyin.
Onlar yedi bindi. Arkadaşlar
Selamünaleyküm.
Ay Hüseyin Bey ne kadar memnun oldum anlatamam.
bu ne oğlum?
Ben de Jale memnun oldum.
Eyvallah.
Aa, ay inanamıyorum ya, toksik ilişki seviyoruz dediniz ya.
Level iki.
Bak bu manyaklar hayatı birbirlerine dar ediyorlar.
Oo, level iki daha şey gibi.
Anlıyorum. Şimdi Fikret Hanım bana biraz önden girizgah yaptı.
Hızlı gibi bir şey.
Galiba bir sulu olma, bir yapışma durumu varmış.
Hmm. Oğlum ilk seviyede böyleyse ben ne diyeyim ben?
İcabında da bir yapıştı yerden alınmasını bilmiyor.
Neyse ki oyunu test ettim.
Eşantiyon boşaltıcı
Ama
Ay siz ne yapıyorsunuz ya? Yalnız şöyle bir durum var şimdi. Siz olunca belalı bir tip. Yani yaş belalı Hüseyin o da birazcık uygun gibi oldu. Yani Hüseyin Bey bu artık benim yakamdan düşsün istiyorum.
ne oluyor lan?
Düşürürüz, düşürürüz. Onu kör kuyulara düşürür, ışığa muhtaç hale getiririz. Sizin endişeniz olmasın Fikret Hanım.
Seni şöyle geçelim.
Yalnız
Şöyle.
Biraz belalı tip. Lakabı da Jülyen İbrahim, belki duymuşsunuzdur.
Çok zor.
Yani işi gücü yok. Yatıyor ama yani biraz böyle pisliktir, bulaşık, dert
Kanka.
Eyvallah.
verir, tasa verir.
Anlıyorum. Hallederiz.
Zor. Ne diyeyim?
Ay al işte arıyor ya. Of ne yapacağım?
Açabilir miyim?
Ay.
Aldığın son nefes, Azrail'in, duyacağın son isim Yedi Bela Hüseyin'im. Şşş, Hüseyin. Versene.
No.